beş G'nin uygulanmasıyla birlikte hangi sektörlerde en büyük değişiklikleri bekliyorsunuz?
E, bugüne kadar aslında e, dört G, dört buçuk G'ye kadar bizim müşterilerimiz sadece ve sadece operatörlerdi. Biraz önceki panelde de konuştuğumuz üzere artık beş G e, telekom operatörlerinin ötesinde e, neredeyse bütün sektörleri etkileyecek şekilde bir altyapı sunacak. E, en büyük etkilenecek sektörler elbette üretim sektörü. E, yüksek kaliteye, yüksek e, teknolojiye ihtiyaç duran, duyan, e, üretim hatları olan e, sektörler çok etkilenecek her şeyden önce. Bunlarda neler var örnek olarak? Otomotiv sektörü. E, şu anda Almanya'daki bütün otomotiv sektöründeki firmalar Mercedes, B M W, Porsche tamamı artık e, beş G Private Network'leri kurdular. E, bu aslında neyi değiştirdi? Orada çalışan işçi sayısını azalttı, mühendis sayısını azalttı. Çünkü içeride full otomasyona geçildi. E, aslında Almanya ve Avrupa yıllardır bu konuda çalışıyor. beş G'nin aslında doğmasını, altı G'nin doğa, altı G'yi drive etmesinin sebebi aslında Endüstri dört sıfır. Endüstri dört sıfır diyor ki artık her şey full otomasyon olacak, e, akıllı teknolojiler gelecek ve otomasyondaki insan etkisi, insan hataları minimize edilecek. E, velhasıl sizin sorunuza gelirsek burada üretim sektöründe sadece otomotiv değil, diğer beyaz eşya olabilir, diğerler olabilir. Üretim sektöründeki e, product line'daki kullanılacak beş G altyapısı her zaman teknolojiyi değiştirecek, oradaki üretimi değiştirecek. Bu bir tanesi. Ama sadece üretim değil aslında, diğer taraftan da servis tarafına da çok büyük değişiklikler olacak. E, mesela liman işletmeleri, portlar, e, üretime de gidiyor, servise de gidiyor, oil and gas e, domaini. Burada insanların aslında tehlikeli işler yaptığı sektörlerde çok az insanla daha güvenli işler yapılıyor olacak. Oradaki I O T'ler yönetiliyor olacak. Bunun gibi e, hastane dünyasında, sağlık sektöründe artık doktorlar uzaktan ameliyat yapabilecekler ya da uzaktan tanı koyabilecekler. dört G'de yapılamayan çok detaylı çekilen scan datalar e, artık çok kolay ve çok hızlı bir şekilde gönderilecek beş G'de, altı G'de. Bu da demek ki e, sağlık sektöründe de çok büyük değişiklikler olacak. Yani aslında bakıldığı zaman üretim sektörü, hizmet sektörü bunların hepsiyle beraber, hepsinde beş G ile beraber çok büyük değişiklikler olacak. Az insan, çok kaliteli e, üretim ve servise geçileceğini düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.